Onca düşündüm, sonunda karara vardım. Babandan kalan arsadan yol geçtiydi. Belediye 24.000 lira verdi. Köylük yerde kötü para mı bu? Bir tarla alır, çalışır, çabalar, eker biçeriz. Burası Allah'ın bir köyü. Ne polis bulur izimizi, ne de jandarma.
Ben kahveye çıkıyorum.
Demedi ana. Aklı başka yerdeydi.
Gavur elinden dönen böyle olur kızım. Garipser, yaban bulur toprağını önceleri. Sonra alışır. O da alışacak, meraklanma. Davran çabuk. O polis burada. İzimizi bulmuş. Turan, koş atı eğerle. Al bunu da.
Nazlı ne olacak ana?
O kalacak. Karnı burnunda zaten, bizimle yollara düşemez.
Bırakamam onu burada. Bizimle gelecek.
Ana ne olur, beni buralarda koymayın, ben de sizinle geleyim. Turansız edemem ben.
Sallanmayın öyleyse. Hadi çabuk olun.
Suçu ne komiser bey?
Cinayet. Görevli bir polisi öldürmek.
Bu taraftan komiser bey.
Yeni gitmişler.
Al kızı. Bunları al koynuna, altınların yanına koy. Çabuk uzaklaşmaya bakın, ben kalıp onu oyalayacağım. Sınırı bulmaya çalışın. Hadi ben sizi bulurum. Düşünmeyin beni, hadi.
Çekil yolumdan, önümde durma!
Bırakmam seni! Ölümü çiğner öyle geçersin. Ölümü. Oğlumu vermem sana! Onu benden alamazsın!
Anam, anamı beklemeyecek miyiz?
Yürü. Kaçabileceğimiz kadar kaçacağız. Anam öyle söyledi, yürü.
Bütün çaban boşuna! Oğlunu kaçıramayacaksın! Edirne'den Kars'a kadar polis her yerde onu arıyor. Oğlunu kurtaramazsın!
Git buradan, git artık! Benim oğlum kimseye bir şey yapmadı! Asıl ne yaptılarsa ona yaptılar!